Kalıplaşmış yaşam döngülerine sahibiz. Rutin olarak karşılaştığımız pek çok durum var. Fakat içten içe şunu da biliyoruz ki bu rutinler her an tehdit altında. Hoşumuza gitmeyecek bir durumla karşılaşmamız an meselesi. Ters gitme ihtimali olan pek çok şey var hayatta. Bunların ne zaman olacağını da bilemiyoruz. Emin olduğumuz tek bir şey var. O da her an huzurumuzu kaçırabilecek bir durum ortaya çıkabilir. Madem ki her an sarsıcı durumların olabileceği gerçeğini kabul ediyoruz, o halde neden her seferinde bu duruma hazırlıksız yakalanıyoruz? Yani hayatın karşımıza rahatsız edici olaylar çıkaracağını bilmemize rağmen neden her defasında ilk defa karşılaşmış gibi sarsılıyoruz? Yaşamın düz bir çizgide yürümek gibi değil de daha çok dalgalı bir denizde seyahat gibi olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Bazen sakin sularda hoş bir adaya yaklaşıyoruz, bazen de fırtınaların ortasında kalıyoruz. Bugün için özellikle fırtınalı anlara nasıl hazırlanabileceğimiz ve olay anındaki kargaşayı nasıl yönetebileceğimiz hakkında düşünelim istiyorum. Ardından bitmiş krizin etkilerini kontrol altında tutmaya yönelik neler yapılabileceği üzerine de fikir yürütelim. Olası krizleri anlayarak başlayalım konumuza. Kültürel açıdan yaygın inanışlardan biri krize katlanmak ve bunun doğallığına teslim olmak. Krizin ortaya çıkışı tabii ki de doğal bir durum. Fakat burada değinmek istediğim nokta bir krizin doğmaması mümkünse, yani belli önlemlerle önlenebiliyorsa orada önceliğimiz krize katlanmak değil krizi yaratmamak olmalı. Yani klasik örnekteki gibi tünelin içinden bize doğru yaklaşan ışıklarını gördüğümüz bir tren varsa en azından tren raylarından çekilmemiz gerekir. Aksi halde burada ne olursa olsun tarzı bir teslimiyet artık görülmez kaza değil bir tercih olacaktır. Olaylara bakış açımız itibariyle kriz öncesi olası önlemlerin tespiti, kriz anının yönetimi ve kriz geçtikten sonra yapılabilecekler şeklinde 3 aşamalı bir değerlendirmeyi işlevsel görüyorum. Karşımıza çıkabilecek aksiliklerin artık sürpriz olmadığını biliyoruz. İyi şeyler olabileceği gibi olmasını pek de istemediğimiz şeyler de olabilir. Burada krizleri öngörülebilen ve öngörülemeyenler olarak ikiye ayırarak düşünelim. Öngörebildiğimiz krizler kısa bir değerlendirme ile ortaya çıkabilecek sorunlardır. Bir toplantıda ters gidebilecek konuların en azından bir kısmını tahmin edebiliriz. Geçmiş tecrübelerimizi değerlendirerek bir konuşmada, programda, iş hayatında, aile hayatında, tanışmalarda ve gündelik hayatta ters gidebilecek durumları bir nebze tahmin edebiliriz. Tahminimiz her zaman tutmayacaktır tabii. Adı üstünde tahmin. Ama bizim bir derece hazırlık yapmamıza olanak tanır. Çıkabilecek sorunların %1'ini dahi önlememize katkı sağlasa işlevsel bir hazırlık yapmış oluruz. Kriz bu anlamda kişiler arası anlaşmazlık, iş süreçlerinin aksaması, insani ilişkilerdeki bir sorun, kötü bir haber ve akla gelebilecek tüm düzen sarsıcı durumlar olabilir. Öte yandan bir de öngörülemeyecek durumlar var. Bu konulara önlem almak çoğu zaman pek mümkün değil. Sayıları da sınırlı değil. Yaşadığımız sürece sayısız ihtimalin içinden geçeriz. Bu tarz durumlara ön hazırlık yapmak mümkün olmasa da sonrasında krizin büyümesine engel olabilmek mümkündür.
Görülmez kaza olarak da adlandırabileceğimiz bu durumlar ayrı bir yaklaşım tarzı gerektirir. Öncelikle olası krizlere dair önlemler almanın önemi konusunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. O halde şimdi de kriz öncesi aşamasını geçip kriz esnasındaki duruma odaklanalım. Kriz anında nasıl bir tavırda bulunmak işlevsel olabilir? Bunu inceleyelim. Kriz anındaki yaklaşım tarzımız üzerine düşünelim. Beklenmedik bir durumla karşılaşıldığında otomatik reaksiyonumuz şaşkınlıkla kala kalmak olur genelde. Daha önceden hazırlığımız yoksa anlık ve dürtüsel kararlarımız karşılaştığımız beklenmedik halin çözümünü zorlaştırabilir. Nitekim bu tarz anlara yönelik kararlarımız aslında az ya da çok önceden belirlidir. Bunu anlamak için olası bir kötü senaryoyu zihnimizde canlandırmamız yeterli. Benzer durumda da buna yakın tepkiler vereceğiz muhtemelen. Şimdi bu beklenmedik anlara yönelik belirli ilkeler belirlemeye çalışalım. Örneğin ilk aşamada sakinliği korumak oldukça önemli. Çünkü olay ne olursa olsun stres nedeniyle bloke olmuş bir zihnin karar sağlığı bozulacaktır. Böyle bir anda bizim en büyük dayanağımız ve varlık sebebimiz olan zihnimize güvenmemiz anlamlı olmaz. Zihin stres faktörleri tarafından çepeçevre kuşatılmışken karar almak işlerimizi zorlaştırabilir. Burada ilk adım sakinliği korumaya çalışmaktır. Öfkeyle, üzüntüyle aşırılığa kaçan herhangi bir duygunun etkisi altındayken karar alma süreçlerimizi ertelememiz gerekir. Zihnimize bu tarz kırılma anlarının geçiciliğini hatırlatmalıyız. Çok fazla kırılma anı yaşamışızdır hayatımızda. Bugüne kadar insanlık sayısız kırılma ve kriz anı yaşadı. Hepsi gelip geçti. Kriz anında bu durumun sonsuza kadar süreceği şeklinde bir yanılgı zihni felç eder. Fakat buna teslim olmak zorunda değiliz. Bu konuya dair önceden yapacağımız hazırlıklarla böylesi anlarda zihnimize sakinliğini koruması yönünde telkinler verebiliriz. Yalnız acil karar bekleyen konularla ilgili ve olabildiğince sağduyulu kararlar almaya çalışmalıyız. Öte yandan kırılma anı yaşanırken zihinde bir kaos hali başlar. Alakalı alakasız tüm düşünceler silkelenir. Bu durum evrimsel açıdan alarm hali nedeniyle bir çözüm arayışıdır. Bizim yararımız için gelişmiş bir mekanizma olmasına rağmen çoğu zaman zararımıza çalışır. Doğada hayatımızı kurtarabilecekken modern dünyada işleri çıkmaza sokabilir. Bir nevi kitaplık gibi düzenlenip dolapları düzenli şekilde istiflenen kitaplar şeklinde konumlandırılmış düşüncelerimizi kurcalamaya başlar. Bunu yaparken bir kütüphanede sessiz şekilde alfabetik sıraya göre kitapları taramaz. Deyim yerindeyse kitaplıkları devirerek aradığını bulmaya çalışır. Bu reaksiyon vahşi hayvan saldırısından kaçınmak için işlevsel olabilir. Fakat medeni dünyada yarardan çok zarar getirir. Bu sebeple otomatik reaksiyonlar yerine bilinçli müdahaleler şarttır. Zihnin bu düzensizlik haline girmesinin olağan fakat zararlı olduğunu anlamamız gerekir. Dışarıdan bakmamız gerek zihnimizden geçen düşüncelere. Birbiri ardına gezinen düşünceleri dizginlemek için içinde bulunduğumuz ana odaklanmak ve zihinsel gezintiyi somut gerçekliğe odaklanarak yavaşlatmaya çalışmak gerek.
Eldeki meseleye ve anın ayrıntılarına odaklanarak işlevsel çözümlere yaklaşmak kolaylaşır. Duygusal kararların önüne geçmek mümkün hale gelir. Sorunun bütününü kavradıktan sonra ufak parçalar halinde çözümlemeye girişmek oldukça işlevsel olacaktır. Bir sonraki adımda biten krizin yansıma etkilerini anlamak geliyor. Kriz anları doğası gereği uzun süreli değildir. Dünya üzerinde yaşanılan bu tarz çalkantılı süreçler bir süre sonra dengesini bulur. Bu durum birisine günlük bir kırgınlık, küskünlük, yanlış anlaşılmalar olabileceği gibi büyük çapta maddi ve manevi kayıplar da olabilir. Temel sorun yine zihindeki düşünce akışının bizim kontrolümüz dışında seyretmesi durumudur. Ne düşündüğümüz duygu ve davranışlarımıza şekil verecektir. Düşüncelerimizin kontrolümüz dışına çıkması olağandır böyle durumlarda. Zaman geçtikçe daha işlevsel yönleri keşfetmek ve bakış açımızı başka yönlere çevirmek anlamlı olacaktır. Yaşanılan durum nedeniyle içinde bulunduğumuz hali ağırlaştırmamak için gündelik işlerimiz ve rutinlerimizi sürdürmeye düşük tempoda dahi olsa devam etmemiz gerekiyor. Zihinsel düzensizlik anlarını fark ettiğimizde kısa süreli odaklanacak bir şeyler bulmak, zihinsel gezinti halini dizginlemek için işlevsel olabilir. Olayın etkisinin hızlıca kaybolmasını beklemek abartılı bir beklenti olacaktır. Abartılı beklentiler olup bitmiş bir durumun sürekli yeniden küllenmesine neden olur. Geçip bitmiş bir sürece ilişkin yaklaşımımızı bizi daha da yoracak yöne değil, dengeye yaklaştıracak yöne çekmemiz gerekir. Düşüncelerimiz bizi yıpratmaya devam ediyorsa onlara karşı makul yanıtlarla kendi dengemize yaklaşma sürecimizi hızlandırabiliriz. Fakat tüm bu süreçlerin son derece doğal ve insan olmanın bir parçası olduğunu kendimize hatırlatmalıyız. Bu süreçte yaşama dair konforumuzun bozulmasından korkmamamız gerekiyor. Alışıldık süreçlerde geçen rutin bir hayatın sorunsuz bir hayat olarak resmedildiği bir dünyadayız. Fakat kontrolümüz dışında gerçekleşen bu tarz çalkantılı durumların bizim yaşamımıza uzun vadede kattığı ciddi anlamlar var. Hayat yolculuğumuzda yaşadığımız her şey bizim hikayemize dahil. Kimliğimiz yaşadıklarımızı, yaşadıklarımız da kimliğimizi dönüştürüyor. Her an kırılmaya hazır incecik bir cam gibi hassas şekilde korkarak varlığımızı sürdürmek, kendimizi yaşama dahil etmemizi ve kendi hikayemizi yaratmamızı zorlaştırır. Bu sebeple bizler de hayatın sunduğu durumları elimizden geldiğince objektif bir şekilde kabul edip çözümsel ve işlevsel bakış açıları geliştirmeye çalışmalıyız. Sonuç olarak oldukça meşakkatli ve netameli ve bir o kadar da doğal bir konuda bir şeyler söylemenin pek de kolay olmadığını söylemem gerek doğrusu. Fakat burada en doğru modeli keşfetmek yerine %1'lik iyileştirmenin çok daha faydalı olduğuna inananlardanım. Bu vesileyle dünyada geçirdiğimiz süreçteki istisnai halleri de bütüne dahil etme cesaretini gösterebilmek temennisiyle sevgiler.